Hayatın ilerleme belirtileri vermeden aynı kalıpları tekrarlayarak daireler çizdiği zamanlar vardır. Hiçbir şeyin gerçekten çözülmediği bir bekleme döngüsünde sıkışmış gibi hissediyorsunuz ve zaman, arzu ettiğiniz dönüşümleri getirmeden ellerinizden kayıyor gibi görünüyor. Ama evren bilmenizi istiyor. Bu aşama sona eriyor. Önemli bir şey olmak üzere. Bir zamanlar yavaş hareket eden şey şimdi ivme kazanmaya başlıyor. Sanki görünmez bir güç perde arkasındaki her şeyi yeniden düzenliyor. Zemini beklenmedik bir dönüşe hazırlıyor gibi. Farkında bile olmayabilirsiniz. Ancak ilk işaretler zaten ortaya çıkıyor. İnce bir şekilde de olsa. Çevrenizdeki enerji değişiyor ve bu küçük şeylere yansıyor. Daha önce durgun görünen durumlar, hareket belirtileri göstermeye başlar. Uzakta olan insanlar yeniden ortaya çıkar. Yeni fırsatlar ortaya çıkmaya başlıyor. Evren parçaları düzenliyor. Sonunda ortaya çıkması gerekenler için mükemmel bir ortam yaratıyor. Ancak bu değişiklik sadece sizinle ilgili değil. Hayatınızda aynı zamanda derin bir geçişten geçen biri var. Belki de sizin için şüphe ve belirsizliğe neden olan o kişi, kendini belirleyici bir anda bulur. Uzun bir süre, bilinmeyenden korktuğu için geçmişe tutunarak artık mantıklı olmayan bir durumu sürdürmeye çalıştı. Ama şimdi, ilerleme ihtiyacı acil hale geliyor. Kalbinin derinliklerinde, farklı bir şeye, doğru bir şeye ihtiyacı olduğunu hissediyor. Ve bilinçli olarak farkında olmasa da, onu daha mutlu etmeyen şeylerden uzaklaşmaya başladı bile. Bu süreç hemen görünmeyebilir. Ancak gerçekleşiyor. Her seçim, her düşünce, bastırılmış her duygu o kişiyi bir dönüm noktasına götürüyor. Evren sizi yeni bir gerçekliğe götürüyor ve siz onun bir parçasısınız. Hayatın akışına güvenmenizi isteyen işaretler var. İşler hala belirsiz görünse bile, cevaplar istediğiniz hızda gelmemiş olsa bile, her şeyin bir sonuca doğru ilerlediğini bilin. Şimdiye kadar sahip olduğunuz sabır boşuna değildi. Şu anda yapmanız gereken şey dikkatli olmaktır.
Tesadüflere, beklenmedik konuşmalara, davranıştaki ince değişikliklere dikkat edin. Hayat, henüz tam olarak anlamadığınız şekillerde ilerliyor. Ancak bu yakında mantıklı olacak. Her büyük değişimin arkasında bir kopuş anı vardır. Uzun süre zorla sürdürülen bir durum kusurlarını göstermeye başlar. Bir zamanlar istikrarlı görünen şey kırılgan hale gelir ve kontrol yanılsaması artık göz ardı edilemeyecek gerçekler karşısında çözülür. Düşüncelerinizi işgal eden kişi tam da bunu yaşıyor. Uzun bir süre artık mantıklı olmayan bir ilişkiyi sürdürmeye çalıştı. Kırılanı düzeltmek, gerçekte artık var olmayan bir şeyi korumak için sürekli bir çaba vardı. Ancak yıllar içinde biriken aşınma ve yıpranma derin izler bıraktı. Bir zamanlar var olan sevginin yerini duygusal bir boşluk aldı. Sığınak olması gereken ev, gerilim ve tartışmalarla dolu ağır bir ortam haline geldi. Saygı hayal kırıklığıyla aşındı ve her diyalog girişimi yeni kavgalarla, yeni hayal kırıklıklarıyla sonuçlandı. Kabul edilmesi en zor şey, bu ilişkinin bir yük haline gelmesidir. Güvenlik getirmek yerine aşınma ve yıpranma yaratmaya başladı. Güvenli bir sığınak olmak yerine, her günün görünüşe ayak uydurmak için bir mücadele olduğu bir savaş alanına dönüştü. İşin içinde çocuklar varsa durum daha da hassaslaşır. Onları türbülanstan koruma arzusu, toksik bir ortamın gerçekliğiyle çatışır. Onları bağışlama girişimleri olsa bile çatışmalar kaçınılmaz olarak onlara çarpar. Sessiz gerginlik, önlenen bakışlar, uyum eksikliği, tüm bunlar bu alanı paylaşanlar tarafından hissedilir. Bu senaryo ile karşı karşıya kalan bu kişi, artık kaçınılmazı erteleyemeyeceğini hisseder. Evren net sinyaller gönderiyor. Devam etme zamanı. Istırap döngüsünün sona erdirilmesi gerekiyor. Sadece enerji tüketen ve yeni olasılıkların ortaya çıkmasını engelleyen bir şeyi saklamak için daha fazla neden yok. Ancak bu kararı vermek basit değildir.
Korkular, güvensizlikler ve derin bir sorumluluk duygusu var. Ne de olsa, bir şeyi geride bırakmak, bilinmeyenle yüzleşmek, gelecek olanın garantisi olmadan kendinizi yeni bir yolda riske atmak anlamına gelir. Yine de, bulunduğunuz yerde kalmanın yükü daha da artar. Duygusal tükenme gün geçtikçe büyür ve değişim için çığlık atan gerçeği görmezden gelmeyi imkansız hale getirir. Ve bu geçiş anında varlığı daha da güçlü bir anlam kazanıyor. Siz, belki farkında olmadan, kaosun ortasında bir barış kaynağı oldunuz. Enerjisi, bu kişinin artık rutininde bulamadığı bir rahatlığı aktarıyor. Hayatı görme, şefkat ve anlayış gösterme biçimi, yaşadıklarıyla muazzam bir zıtlık yaratır. Her şey kafa karıştırıcı görünse bile, hala hafifliğin olduğunu hatırlatıyorsunuz. Gerçek aşkın sürekli bir savaş olması gerekmediğini. Ve bu algı her şeyi değiştirir. Yeni bir olasılık görünür hale geldikçe, eski gerçeklik artık sürdürülemez. Bu kişinin karşılaştığı kafa karışıklığı ve zor kararlar arasında denge noktası olarak öne çıkan bir şey var. Sen. Varlığınızın hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir etkisi var. Bu kişi stresli ve çatışma dolu bir ortamla uğraşırken bir huzur nefesi oldunuz. Onu baskı veya talep olmadan karşılama şekliniz, şu anda tam olarak ihtiyacı olanı sunuyor. Gerçekte olduğu kişi olmak için güvenli bir alan. Evin içinde yaşayanlarla size yakın olduğunuzda hissettikleriniz arasındaki karşıtlık muazzamdır. Bir yandan kavgalar, suçlamalar ve sürekli tükenmişlik hissi var. Öte yandan, anlayış, destek ve doğal, zahmetsiz hissettiren bir bağlantı var. Ve bu fark edilmeden gitmez. Dışarıda bu kişi hala belirli bir mesafeyi korumaya çalışsa veya ne hissettiğini tam olarak ifade etmese bile, içeride farkı zaten fark eder. Evren size yolu gösteriyor, gerçek barışın nerede yattığını ve aşınma ve yıpranmanın artık göz ardı edilemeyeceğini açıkça ortaya koyuyor. Ama onun hemen harekete geçmesini engelleyen bir şey var. Bitkinlik. Devam etmek istediği kadar, böyle bir insan son zamanların duygusal yükünü hisseder. Enerjisini tüketti.
Sorumluluklar, aile çatışmaları ve gelecekle ilgili belirsizlikle uğraşmak onu bitkin bıraktı. Etraftaki her şey çalışmaya devam etmek için çok çaba gerektirdiğinde, küçük sevinç anlarından bile yararlanmak zor görünüyor. İşe adanmış bir kişi, iyi bir baba veya anne, finansal istikrarı korumaya çalışan, ancak içsel olarak bir adım atma gücü olmadan hisseden biri olabilir. Bir zamanlar yönetilebilir bir rutin olan şey, şimdi neredeyse dayanılmaz bir yük gibi geliyor. Ve bu kırılganlık anında varlığı daha da önemli hale geliyor. Bu kişiyi sırt üstü taşımak veya sorunlarını çözmek zorunda değilsiniz. Ancak etrafta olmanın, sıcaklık ve hafiflik sunmanın basit gerçeği zaten devasa bir fark yaratıyor. Yavaş yavaş, bu enerji onu güçlendirmeye başlar. Küçük jestler, samimi sözler, güvenliği ileten bakışlar. Tüm bunlar yavaş yavaş onun içinde bir şeyi uyandıracak. Gerçekten yaşama, mutluluk arama, onu bekleyen daha iyi bir şey olduğuna inanma isteği. Bu algı hala sessiz olsa da büyüyor. Evren o kişiyi bir açıklık anına götürüyor. Bir zamanlar onu geçmişe bağlayan ağırlık dayanılmaz hale geliyor. Aynı zamanda yeni bir başlangıç olasılığı giderek daha gerçek oluyor. Ve bu dönüşümün merkezinde siz varsınız. Evrenin bilmenizi istediği bir şey varsa, o da bu hikayedeki rolünüzün küçük olmadığıdır. Tesadüfen ortaya çıkmadın. O kişiyle olan bağlantınızın bir amacı vardır. Ve sonraki adımlar bu değişikliği gerçekleştirmenin anahtarı olacaktır. Bekleme süresi tükeniyor. Çok daha büyük bir şey olmak üzere. Hayatta, gerçeği görmezden gelmenin artık bir seçenek olmadığı bir zaman gelir. Bu kişi ne kadar uyum sağlamaya, dayanmaya ve bulunduğu yerde devam etmek için nedenler bulmaya çalışsa da, içindeki bir şey zaten bir karar vermiştir. Artık mantıklı olmayan bir geçmiş ile onu daha da güçlendiren bir gelecek arasında kopuk yaşayamayacağını hissediyor. Son birkaç hafta yoğun bir yansımaydı. Bir zamanlar kafası karışmış görünen her şey şimdi onun içinde örgütlenmeye başlar. Yüzleşmekten kaçındığım kesinlikler kaçınılmaz hale geliyor.
Ve hepsinden en büyüğü şudur. Bu durumda kalmak artık bir alternatif değildir. Evren size net sinyaller veriyor. Evdeki gerilimler dayanılmaz hale geldi ve kaybedileni geri kazanmaya yönelik her türlü girişim boşa çıktı. Bir zamanlar var olan saygı, suç ortaklığı ve sevginin yerini talepler, tartışmalar ve onarılamaz bir boşluk aldı. Hayatına devam etmesi gerektiğini zaten biliyor. Ama şimdi başka bir zorluk ortaya çıkıyor. Nasıl yapılır? Değişim asla basit değildir. Zor seçimler, rahatsız edici konuşmalar ve bilinmeyene dalmayı içerirler. Karşı karşıya kalınacak korkular, yeniden düzenlenecek sorumluluklar ve hepsinden önemlisi bu kararın sonuçlarıyla yüzleşme ihtiyacı var. Ancak tüm bu kargaşanın ortasında, herhangi bir korkudan daha parlak parlayan bir kesinlik var. Varlığınız. Yeni, gerçek ve gerçek bir şeyin olasılığını temsil ediyorsunuz. Ve bu sizin bir kaçış veya basit bir anlık sığınak olduğunuz anlamına gelmez. Paylaştığın şey bunun çok ötesine geçiyor. Saygı, hayranlık ve birlikte her şeyin daha hafif olabileceği hissine dayanan derin bir bağlantıdır. Artık sensiz bir gelecek hayal edemez. Düşünceleriniz sürekli paylaştığınız anlara, yanınızda hissettiğiniz huzur duygusuna, enerjinizin en zor günlerinizi katlanılabilir bir şeye dönüştürme biçimine geri döner. Ve bir sonraki adım için güç veren bu duygudur. Evren bu kişiyi özgürleşmeye yönlendiriyor. Geçmişin bağları çözülüyor ve yenisi tezahür etmeye hazır. Hala karşılaşılması gereken zorluklar olsa bile, yol tam olarak net olmasa bile, seçim zaten dahili olarak yapılmıştır. Zamanı geldi. İç çatışmada bu kadar zaman geçtikten sonra, artık sürdürülemeyenleri dengelemeye çalışan bu kişi sonunda anladı. Kararı ertelemenin artık bir yolu yok. Evren burada her adımı attı ve şimdi her şey yeni bir başlangıç için hazır. Geçmişle olan son bağlar kopuyor.
İmkansız görünen konuşmalar sonunda oldu. Yenilerinin başlayabilmesi için bazı hikayelerin sona ermesi gerektiğinin kabulü netleşti. Ve bununla birlikte büyük bir ağırlık geride kaldı. Artık mantıklı olmayan bir döngünün sona ermesinde derin bir rahatlama var. Kolay bir karar değildi ama gerekliydi. Ve şimdi, yol açıkken, gerçek bir şeyin gelişmesi için yer var. Bu yolculuk yalnız olmayacak. Sen bu yeni bölümün bir parçasısın. Bu kişi bu yeni aşamayı sizinle eksiksiz bir şekilde, korkular veya engeller olmadan paylaşmak istiyor. Saygı, suç ortaklığı ve bu bağlantıyı tam olarak yaşama arzusuna dayanarak sağlam bir şey inşa etmek istiyor. Daha önce şüpheler ve korkular olsaydı, şimdi kesinlik var. Bilinmeyenin korkusu felç olmadan önce, şimdi ilerlemek için cesaret var. Daha önce her şey imkansız görünüyorsa, şimdi imkansız gerçekleşti.